Evet, devam edelim. Edelim. Birinci sayfayı bitirdik. İkinci sayfayı bitirdik. Tabi arkadaşlar bunların hepsini ben tek video değil parçalayacağım. Ee, artık onar dakikalık mı olur, on beş dakikalık mı ona göre seyrediyorsunuz. Hemen geçmeyin arkadaşlar. Lütfen bol bol inceleyin. Takıldığınız bir yer olursa mesaj atın bize. Artı arkadaşlar, e, Lisan Öğretim Merkezi sitemize abone olduğunuz takdirde bu hikayelerimizin çıktısının P D F formatında alabilirsiniz. Hadi dedik vatandaşa güzellik olsun. Word formatında yükledik. <laughs> Bunların P D F'de ya da Word formatında çıktılarını da alıp kağıt üzerinde cevaplayabilirsiniz. Ee, nasıl yükledik hocam derseniz cevapları olmadan yükledik. Yani bu sayfanın aynısının çıktısını ister renkli ister siyah beyaz alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben öğrenciyken çok çektiğim için bunun sıkıntısını e, gönül renkli çıktı almanızı istiyor ama fiyatlarımız malum. E, neredeyse bir sayfa renkli fotokopi çektirmek e, bir bardak çay fiyatına eşit. Onun yerine çayınız için ister siyah beyaz ister renkli alın. E, asla şu lafı söylemiyorum arkadaşlar. Aman e, telif hakkı bizdedir, kimse kopyasını alamaz. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Helal hoş olsun. Kopyasını da alabilirsiniz. İstediğiniz kadar çoğaltın. E, size e, İngilizce öğretmeninin bir hediyesi olsun. Bu devlet beni okuttu. İlkokuldan üniversiteye kadar, e, üniversite mezununun bütün son sınıfa kadar. Ha devlet bana kredi vermedi arkadaşlar. Bak burada devlete de sitem ediyorum. <clears throat> Sınıfta herkese kredi çıktı, bana çıkmadı. Ama buna rağmen devlet bizim devletimiz. Okuduğum sıralarda seksen üç milyonun hakkı var. Ee, o yüzden lütfen e, gönül rahatlığıyla çıktısını alın. E, zaten link atacağım. Linke girdiğiniz zaman arkadaşlar aşağıdan tık diyorsunuz. İster P D F alın, ister Word alın, ister renkli alın, ister siyah beyaz alın. Helal hoş olsun. Yeter ki öğrenin arkadaşlar. Ha sizi düşündüğüm için yapmıyorum bunu. Şimdi siz para kazanamazsanız biz emekli olunca maaş alamayız. Onun için yapıyorum bu kıyada. Siz çalışıp para kazanacaksınız ki biz de emekli maaşımızı tıkır tıkır çekelim bankadan, değil mi? Evet. Evet, şaka bir yana. Hadi devam edelim. Gene bir parçamız var arkadaşlar burada. Dikkat ederseniz arkadaşlar hep otuzluk dilimler gidiyorum. Parça <clears throat> on tane soru. Parça on tane soru.
He goes home. He dedi Ali Baba değil mi arkadaşlar? Everyone. Kim? Herkes is happy. Neredeki? At home. Everyone is happy at home. They are rich now. They are not poor anymore. Ali Baba wants to measure the gold coins. He runs to Kasım's house. Kasım is Ali Baba's brother. He opens the door. Ali Baba says, I want to borrow a measure, brother. Brother'ı ben ekledim arkadaşlar. Kasım is very curious. Allah Allah. İşte curious'un tam karşılığı bu arkadaşlar. Allah Allah dedi. Niye? <coughs> Ali Baba fakir cıbırın biri. Ne ayak, neyi tartacak? Onun için curious dedik burada arkadaşlar. Niye? Çok merak et. He thinks, hmm, what is he waiting? And he put some honey under the measure. Then Kasım follows Ali Baba. Nasıl? Secretly. Then Kasım follows Ali Baba secretly. Ali Baba measures the gold coins. He can't see the honey. Buraya kadar okuduk. Şimdi bu parçayla ilgili arkadaşlar bakın gene on tane soru. twenty-first. Ne demek? yirmi birinci question. yirmi bir desem olur mu? Olmaz arkadaşlar. yirmi bir soru değil. yirmi birinci soru twenty-first question. Where does he directly go? Kuralımız neydi arkadaşlar? Önce he'yi indirdim. Directly goes diye indirdim. Bakın arkadaşlar. He directly go'yu aynen aşağı indirdim ve s takısı ekledim. He directly goes. İşte neyi soruyor? Ve nereye gitti? Home değil mi arkadaşlar? Zaten yan tarafa bakarsak he goes home diyor. He directly goes home da diyebiliriz. Directly'yi düşürebilirdi. Bakalım nasıl cevap verdik. <clears throat> He goes home. Hatta burada he goes home directly de diyebilirdik. Bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Are they rich now? Hatırladık mı? Evet. Yardımcı fiille sorulursa ya yes ya no diyeceğiz arkadaşlar. Ya yes they are diyeceğiz ya no they aren't diyeceğiz. Ne diyor burada? Onlar zengin mi şimdi? Evet, yani zengin. Ne diyeceğiz? Yes they are. Çuval çuval altın getirdi adam. Fakir olsalardı no they aren't derdik değil mi arkadaşlar? Hatta buna no they aren't poor anymore da diyebiliriz. Artık onlar fakir değil. What does Ali Baba want to do?
Kuralımız neydi arkadaşlar? Hemen özneyi kopya çektik. Öznemiz de Ali Baba, he. Sonra fiil, wants. He wants. Ne istiyor Ali Baba? Bir sürü altın var. <coughs> Tartacak değil mi? Şeyin filmini hatırlıyor musunuz? Onlar da saygıydı gerçi, tartmadılar. Ee, dört kardeş vardı. Kemal Sunal, rahmetli Kemal Sunal, rahmetli Metin Akpınar, rahmetli Zeki Alasya ve diğerleri. Ee, God sends them heaven. Ne demek God sends them heaven? Makamları cennet olsun değil mi arkadaşlar? Türkiye'nin yetiştirdiği pırıl pırıl e, insanlarımızdı. Ne diyoruz? He wants, ne istiyordu? Ölçmek. Unuttuk, hemen şuradan bakıyorum. Ali Baba wants to measure. He, measure'mış. Hemen yazıyorum. He wants to measure. Neyi ölçecek? Altınları. Hop. Ali Baba wants to measure the gold coins. Burada sevgili arkadaşlar iki tane fiilimiz var. Esas fiilimiz want fiili. Şu measure da fiil ama bu amaç fiili arkadaşlar. Yani bunu Türkçe'ye çevirirken bakın sondan başlıyorum. Altın sikkeleri measure tartmak. Altın sikkeleri tartmak. Bakın <coughs> tartmak fiil değildir. Ne yapıyor? İstiyor. İşte bu şekilde Türkçe'ye çeviriyoruz. twenty-four. Where does Ali Baba run? Evet. Kuralımız neydi arkadaşlar? Önce özneyi yazıyoruz, sonra run'ı ekliyoruz. He runs. Where nereye? Ali Baba nereye koşar? Nereye koşar? Hemen parçaya baktık. Kasım'ın evine koşar. Hemen he runs'ı yazıyorum. Sonra to Kasım's house. <coughs> To yön zarfıdır arkadaşlar. Burada Ali Baba runs to Kasım's house diyoruz. Ya hocam çok yavaş gidiyorsunuz diyeniniz olabilir ama arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. İlkokul ikiden beri İngilizce görüyoruz ama hep hızlı hızlı gitmeye çalışıyoruz. Sonuç ortada. Where is the post office? No post office deyip kalıyoruz. O yüzden acele etmeyelim. Slow by slow. Acele giden atın olur. Ya da acele giden ecele gider. Değil mi arkadaşlar? Evet, twenty-fifth. Who is Kasım? Kasım kim? Kim? Ali Baba'nın kardeşi. Ne diyeceğiz? Kasım is Ali Baba's brother. Hop. <coughs> Kasım is Ali Baba's brother oldu arkadaşlar. Var mı anlamayan? Sanırım yok arkadaşlar. Anlıyoruz değil mi? What does Ali Baba want him?
Evet, okuduk. Kuralımız neydi arkadaşlar? Şu Ali Baba want him'i hemen aşağı indiriyorum. Sadece ne diyorum? He wants him. <coughs> Hocam bu wants'taki S nereden geldi? Kuralımız neydi? He, she, it'ten sonra S takısı gelir. He wants him ne istiyor? Metre istiyor veya terazi istiyor, tartı istiyor. He wants to borrow a measure. Evet. Hocam measure hani fiilidi. Burada bu ne ayak? E niye geldi? İsim olur değil mi? E geldi. Evet doğru, isim olur. Measure'ın fiil hali tartmak. A measure dersek tartı olur arkadaşlar. Tartıyı ödünç almak istiyor. Kimden? Kasım'dan. Evet. Evet. Şimdi bir öksüreceğim. Burayı kesiyoruz Tugay. <coughs> Evet, twenty-seventh. What does Kasım put under the measure? İşte arkadaşlar az önce bakın şu yukarıda a measure demiştik. Artık bizim o a measure the measure oldu. Niye? O tartıdan bahsettiğimiz için ikinci defa zikredince the alır arkadaşlar. Bir isimden İngilizce'de ilk defa mesela elma dedim. An apple'dır. İkinci defa o elmadan bahsedersem the apple olur artık. Kasım tartının altına ne kor? Hemen arkadaşlar kuralımız neydi? Öznemiz Kasım. Aşağı yazdım. Put, put. Under the measure. Hemen onu ekliyorum. Kasım puts ne kor? Some honey. Under the measure. İşte kuralımız neydi? Özne, yüklem, nesne. Öznemiz Kasım, yüklemimiz put ama nesnemiz some honey olduğu için şu under the measure'ı itekliyoruz sağ tarafa. Önceden itekleyemiyorduk. Şimdi fareyle klavyeyi itekliyoruz. Some honey'i ekliyoruz. Hemen Türkçe'ye çevirelim. Şurayı görmezsek arkadaşlar he put some honey. Biraz bal kor. Nereye? Under the measure. Tartının altına biraz bal koyar. Olmadı arkadaşlar. Tartının altına biraz bal sürer diye çeviriyoruz. Bunu daha önce de söylemiştim değil mi arkadaşlar? Does Kasım follow Ali Baba? Kuralımız neydi? Evet. Hepiniz hemen dediniz hocam yes ya da no gelecek. Duyuyorum dediğinizi. Yes he does ya da no he doesn't diyeceğiz arkadaşlar. Follow ne demekti? Takip etmek. Kasım Ali Baba'yı takip eder mi? Ed- ediyor mu? Etmez mi? Merak etti. Bu şey nereden geliyor? Ne diyeceğiz? Yes he does diyeceğiz.
Gelelim yirmi dokuzuncu soruya. Can Ali Baba see the honey? E hocam niye can'le sormuş burada? Şimdi does'la sorarsak arkadaşlar çok yavan olur. Çünkü burada gizli bir şekilde gö- yapıştırdığı için, koydu, sürdüğü için bal. Orayı görmek bir yetenek ister. Değil mi? Terazi tartının altına sürmüş. Ali Baba ne bilsin garibim. Değil mi? O yüzden can'le. Cevabımız ne olacak? Ya yes he can ya da no he can't diyeceğiz. Niye? Can de yardımcı fiildir. Can'le başlayan sorular aynı am is are do does gibi yes ya da no ile cevaplanır. Ali Baba balı görür mü? Görmez garibim. Safın teki. Zaten saf olmasa garibim fakir olmazdı değil mi arkadaşlar? No, he can't diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik the third, thirtieth question. What are there under the measure? Bakın aynı soruyu böyle bir böyle kulağa göstermişim. <laughs> Bir böyle göstermişim kulağa. Niye? Arkadaşlar kelimeler iyice zihnimize yerleşti diye. Kuralımız neydi cevap verirken? Hemen arkadaşlar cümleyi ters çeviriyoruz. What are there under the measure? Şeyin altında ne var? Şimdi arkadaşlar ne olduğunu bilmediğimiz için are there'le sordum. Is there'le de sorabilirdim. Bakalım ne varmış. There is. Ha, niye is dedim? Some honey. Eğer arkadaşlar mesela üç tane kedi var deseydim there are three cats derdim. Ama bal sayılamayan bir şey olduğu için there is some honey diyorum. Nerede bu bal? Under the measure. Evet arkadaşlar. Öğretmenin en zor tarafı ne biliyorsunuz arkadaşlar? Çok konuşulduğu için ne ses kalıyor ne bir şey kalıyor. E, bağıra bağıra konuşuyorsunuz. Ses durmadan gidiyor. O yüzden çay içiyorum, su içiyorum ara sıra. Kusuruma bakmazsınız inşallah arkadaşlar. Evet, ilk otuz soruyu bitirdik arkadaşlar.
As you see that we are perfect, so you should like and share us. Please, my friend, repeat and repeat. Study very, very hard.